Evet, Balıkesir Edremit Altınoluk Şahin Deresi Kanyonu'ndayım. Evet, bu kanyon 7-8 kilometre ileri doğru gittiği söyleniyor. İnsanlar, bilmiyorum görüyorsanız buralara bir şeyler yapmışlar. Kimden aldılar, devletten mi aldılar, yoksa yasa dışı yollarla buraya şey yaptılar. Şurada da ufak bir ev var. Gecekondu gibi bir şey. Vallahi adamlar neler yapmışlar neler. İlerlerde insanlar var. Kuş sesleri, su sesi içerisinde mükemmel bir manzara. Türkiye'nin oksijen merkezi buralar. Kaz Dağları'nın etekleri. Tabii biz her tarafı pislettiğimiz gibi buralarda pisletmişiz. İnsanların pislik bıraktıkları yerler leş gibi. Biz nereleri kirletmiyoruz ki? Maalesef. Maalesef, maalesef. Çınar ağacının büyüklüğüne bakın. Köklerini görüyor musunuz? Suya erişmek için suya doğru akın etmişler. Oo, mükemmel. Burada sabah erkenden kalkıp doğa yürüyüş yapacağım. Burada da bir tane büyük bir meşe ağacını kesmişler. Kurumuş tabi. Bu tarafa doğru yatmış zamanla. Kurumuş kalmış. Evet, şurayı görüyorsunuz adamlar. İlerisine böyle ev gibi bir şey yapmışlar artık. Gayrimeşru işler mi yapıyorlar? Gayri resmi işler mi yapıyorlar bilmiyorum. Bugün hava sıcaklığı burada 24 dereceydi. Yarın 30 dereceymiş. Evet, mükemmel bir hava var.